Merhabalar arkadaşlar. To Be'nin ikinci videosu e, ile karşınızdayım. Normalde devam videolarında bir, iki, üç, dört gibi giden arayı bu kadar soğutmamak lazım. Rusça'ya birazcık fazla ağırlık verdiğimi hissettim. Bunu terazilemek lazım. Kusura bakmayın. Sıcağı sıcağına eğer çalışıyorsanız bunun devamı olmalıydı To Be'nin. E, daha dikkatli olmaya çalışacağım. E, şimdi to be ne demiştik? Birinci video inşallah e, benim anlat zaten ilk videoda da söylemiştim. To be'yi muhakkak biliyorsunuzdur, muhakkak sindirmişsinizdir. Bir de benden dinleyeyim dememin sebebi oydu To Be birde. Ee, şimdi To Be ikide aynı bilgilerin üzerine koyarak devam edelim. Bizim için olmak ve bulunmaktı. Mutlu olmak, kırk dört yaşında olmak, İstanbul'da olmak, korkmuş olmak. Bu arada korkmak, unutmayın, Türkçe'de eylem gibi düşünülüyor. Mesela ben korkuyorum dediğimizde İngilizce'de sıfat olarak düşünelim onu. I am afraid of olarak düşünelim onu. Mesela I'm afraid of you, senden korkuyorum. Ee, ben korkmuş olmak gibi düşünebilirsiniz. Yani burada bir eylem aramayın. Çünkü ne demiştik? Biz to be'de bir şey yapmıyoruz. Bir şey oluyoruz ya da bir yerde bulunuyoruz. Bu arada şahıs hep ben değil. Diğer şahıslarımızın hepsini düşünebilirsiniz. Ee, başka ne demiştik? Mesela my father is at work now. Babam şimdi işte. <coughs> İşte olmak. Ya da my teacher is forty-three years old. Benim öğretmenim kırk dört yaşında olmak. Benim öğretmenim kırk dört yaşında. Ve burada to be'den doğan üç tane yardımcı fiil demiştik. Bunlara da olmak ve bulunmak demiştik. Sokakta bu cümlelerle ilgili kafamızda cümle kurarken de present dönemde, yani geniş dönemde olmak ve bulunmak. Yani şu an evdeyim, babam işte, an olarak düşünelim. Şimdi bu to be'den iki yardımcı fiil daha doğsun ve bize yardım etsin. Bunlar da was ve were. Bunlar da olmak ve bulunmak. Fakat fakat simple past olarak, yani bugünümüzden önce olarak, bir dakika önce de olabilir, kırk beş sene önce de olabilir. Dolayısıyla biz yine geçmişte bir şey olup geçmişte bir yerde bulunalım. Mesela my mother was at school thirty minutes ago. Annem yarım saat önce okulda idi, okuldaydı. Okulda olmak ama geçmiş zaman olarak düşünelim. Ya da she was happy uh, when she was twenty years old.
Burada when bağlacımız var. Fakat e, bağlaçlarla ilgili yine kısmet olursa farklı bir video çekeceğim. E, bir Türk İngilizce'de bağlanmış bir cümle kurarken zorlanabiliyor. Kendimden biçiyorum. Hani e, ben her şeyi çok iyi yaptım da diğer ders verdiğim insanlar değil. Ben ne zorluk yaşadıysam bu dilde herkesin yaşayabileceğini düşünüyorum. O şekilde anlatıyorum. Benden daha hızlı kavramış, benden daha çabuk anlamış insanlar da olabilir. E, o yüzden anlatım şeklimde e, lütfen farklı bir negatiflik sezmeyiniz. E, she was happy when she was twenty years old. O yirmi yaşındayken mutluydu. Ya da e, our car was at the garage in the morning. Sabahleyin arabamız garajdaydı. Bir şey oluyor ve bir şey bulunuyoruz. Am, is, are ve was, were e, hatırı sayılır şekilde kullanıldığında, anlamını gerçekten hissederek kullandığımızda günlük hayatımızda bize birçok cümleyi rahatlıkla kurdurabilecek fiil ve doğan yardımcı fiillerdir. Daha önce de kendi videoda da söylemiştim. Ezbere bildiğimiz, belki de seksen bir milyonun seksen bir milyon hepsinin bildiği my name is deyip kendi adımızı söylediğimiz yapıdaki is'i hissedelim. Şahıs fiil, şahıs yardımcı fiil ve nesneyi hissedersek e, to be'nin hakkını vermiş oluruz ve gerçekten güzel cümleler e, üretebiliriz diye düşünüyorum. To be iki de böyle olsun. Umarım bir nebze de olsa size faydam olmuştur. E, görüşmek dileğiyle diğer videolarda inşallah.